Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte soru cevap videosu yapacağız ama bunu farklı bir şekilde yapacağız. Parkur yaparak, yani bunu yemek yerken arabana konuşurlar ya, onun gibi düşünün. O zaman videomuza geçelim. Evet, şöyle tableti alalım. Heh, tamam. Abi neden, şimdi okuyorum ben, sakın şey sanmayın. Abi YouTube'a neden başladın diyor bir tane kardeşimiz, Instagram'dan yazdı. Oynayamıyorum lan. Instagram'dan yazdılar bunları. Neden YouTube'a başlamış demiş. İsmini söylemek istemiyorum buradan. Yazan kişiye de selamlar diliyorum. YouTube'a başlama sebebim herkes böyle içerikler yapıyordu. Ben de dedim başlayayım YouTube'a. İşte içerikler çekmeye başladık. Yeni yeni videolar. Öyle. Abi YouTube'a okuyorum tabii yani. Abi YouTube'a para için mi başladın? Arkadaşlar ben hiçbir şeyi parayla yapmam. Tamam mı? Bunu aklınıza sokun. Ben YouTube'a başlama sebebimi anlattım. Çocuklara video çıkartacağım. Böyle güzel videolar. Öyle yani. Asla parayla işim olmaz yani. O sırada. Neyse. Sonra abi hangi okula, yani kaça gidiyorsun demiş arkadaşımız. Ortaokul sondan ikilere gidiyorum, yani 7. sınıfa gidiyorum daha doğrusu. Başarılı derseniz ortayım yani. Orta, iyi, iyi, iyi de değilim, kötü de değilim, ortayım. Sonra abi boyun kaç? 1.60 yakınım ya. Yani böyle nasıl diyeyim size, 1.54, 1.57 civarlarındayım. Şöyle bir bakalım. Hem oyun oynuyoruz. Çünkü biz bir oyun kanalıyız. Vlog kanalı değiliz. Ama köye gittiğimizde mesela 15 tatillerdeyiz ya, mesela köye gittiğimizde vlog videosu gelir yani, gittiğimizde diyorum yani. Gidersek. Anladınız? Sonra başka bakalım. Abi yaşın kaç? Benim yaşım 13,5, yani 13 hatta. <clears throat> 13. 14'e gireceğim. Aynı söylemek istemem burada. Abi nerelisin demiş bir tane kardeşimiz.
Trakya bölgelerinde oturuyorum. Onu da artık siz benim yerimi söylemek istemiyorum. Tamam. Sonra Allah belanı, ben de zıplayacağız sandım burada. Evet. Bu video kısa olacak yani çok uzatmak istemedim. Hem ayağım çatlak. O yüzden ağrısı var. O yüzden de özür dilerim. Artık uzun videolar gelecek eskisi gibi. <clears throat> Kanalımıza abone olun. Şimdi sonraki sorumuza geçiyoruz. Bakalım şöyle. Bulamadım ki. Dur bakayım. Başka var mı acaba? Lan oraya da düşmem ya. Bakalım. Abi aktiviten nelerdir? Aktivitem böyle nasıl diyeyim? Gün içerisinde mesela 5 saat telefona bakarım. Sonra bilgisayara geçer, azıcık orada oyun oynarım. Sonra azıcık atıştırmalıklar falan atıştırırım böyle. Sonra nasıl diyeyim size? Ayağım çatlak olduğu için o olmadığında arkadaşlarla çıkardık, oyun oynardık topla falan öyle yani. Sonra başka bir kişi. Bakalım. Abi YouTube'a ne zaman başladın? Zaten kanalda yazıyordu da 2022'sinde başladım. Bir yıl olmuş ya. Espriye bak. 6 Eylül 2022'de başladım yani. Ay oldu, o ay olmadı ve hafta falan olmuştur herhalde. Şaka diyorum şaka. Ay oldu. Bayağı ay oldu yani. 5 5 6 ay olmuştur ya. Sağladım tabii ama olmuştur yani. Tın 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 şöyle. Parkurun sonuna gidemem ya. Oha yani. O ne kayıyoruz mu? Ya öf. Neyse başka bir sorumuza geçelim. Dın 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 dın. Abi tuttuğum bir takım var mı demiş. Tuttuğum bir takım var. Var ama söylemek istemiyorum yani, ayrımcılık durumuna düşer. G ile başlıyor. Neyse. Sonraki sorumuz. Abi nerelisin? Trakya'nın biraz daha üst taraflarındayım yani. Türkiye bilmiyorum ya, eski dedelerimiz Bulgar göçmeniymiş ama bilmem yani. Allah belanı.
Parkur da nasıl parkursa artık. Abi vlog videoları çekecek misin? Çekecek misin ne demek ya? Bu arada ç yani noktalı C'yi söyleyemiyorum. O yüzden özür dilerim sizlerden. Çekecek misin demiş. Roleplay videoları çekeriz ya. Tanem Eylül falan ben böyle başka kişiler de olur. Ekibimiz büyüyor artık, editli videolar gelmeye başlayacak. Ben konuştum artık. Böyle birkaç hafta içerisinde başlarız. Öyle yani. Hop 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 hoppa. Hayır. O zaman son parkurumuzda da şuraya gel. Yok lan, orası eski yer. Neyse, birkaç parkur daha yapalım ve iki soru daha çözelim. Ve videomuzun sonuna orada da geliriz. Evet, tabi soru cevabın daha çok gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın tabi. 15 abone çok az kaldı arkadaşlar. Lütfen. Lütfen. 15 abone olalım artık. Yani tamam. Sorular devam edelim. Yoksa normal videoyu bağlayacağız biz burada. Abi en çok sevdiğin oyun ne? Söyleyeyim. CSGO yani CSGO. Sonra Fortnite. Sonra bir de şey vardı. Roblox, Minecraft, Bedwars bir de var. Bedwars zaten Minecraft'ın içinde. Ama neyse ben söyleyeyim dedim. D. Sonra bir de PUBG var. O kadar. Onların da videoları geliyor zaten ama Fortnite'ı kendim oynuyorum. Oynamıyorum, seviyorum. Fortnite'ı ben nasıl oynayayım? Bilgisayarım kalır mı bilmiyorum. Of of. Hadi bakalım, evet. Burasıymış. Yiyelim mi? Oha, biz bunları geçtik mi? Ne zaman lan? Neyse öbürkü sorumuza geçelim ve son sorumuz. Evet. En sevmediğin YouTuber. Delimine. Sonra öbür kardeşimiz de demiş ki en sevdiğin YouTuber. İki tane sevdiğim var. Eskilerden beridir bir tane at kafası takipçisiyim zaten onun. Bayağı bir sevdiğim birisidir. Bir de ne söylesem mi acaba? Bakir Kertenkele 31. Muhahahaha. Neyse, o da abimdir.
Sonra şöyle basmak da istemiyorum işte. O yüzden basmak istemiyorum. Hadi. Ve son sorumuz. Abi sevmediğin bir takım var mı? Var. F ile başlıyor. Asla sevmem onu. Pembe, mavi. Hayır. Mavi, pembe, pembe. Hadi bir son soru daha paylaşalım. Hep bunu istiyordunuz. Abi boyun söyledim mi ben ya? Söyledim galiba. Boyun normal karakterindeki gibi uzun değil. Söyledim zaten. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video isterseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yarın söz vermiyorum ama yüzümü gösterdiğim bir short videosu atabilirim. Ya da normal bir video. Kısa böyle 3 dakikalık. Abone olmayı unutmayın. 15 abone çok az kaldı. Ailemiz büyüsün. O zaman görüşmek üzere. Bay bay amigos.